Herkese merhaba arkadaşlar. P O Sosyal Lig'de beşinci haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. İstatistiklerle beraber kadromuzu birazdan kuracağız. Geçen hafta neler yaptık, kaç puan aldık ona bir bakalım. Tabii geçen hafta e, Twitter'dan paylaştım kadroyu. YouTube'dan teknik aksaklık oldu bir. E, o gece videoyu çekemedim. Bir gün sonra da zaten e, çekmek imkanım olduğunda son birkaç saat kalmıştı. E, o yüzden video iptal oldu ama kadroyu da Twitter'dan paylaştım. O kadroda yüz otuz bir puan aldı arkadaşlar ve genel sıralamada üç bine kadar attı. Ee, yaklaşık altı binlerdeydi. İyi bir ilerleme oldu. Haftalık sıralamada dört bininci olduk. Samsunspor maçının ertelenmesi sebebiyle Samsunspor'dan sadece sıfır puan alan bir oyuncum var. O da oyna, oynamadı zaten hiç. Bola. Kalecilerden ikisinden de puan aldık. Bu sezon iyi gidiyor. Özellikle zaten Muslera'nın olması. Tüm maçlarda gol yemedi bu sezon üç maçta. Başvuru'dan yine on puan aldık. İleri hücum attığımızda komple puan aldı. Ama tabii ki bazı puanlar düşük oradaki sekiz puan ve on altı puan değişti zaten. Icardi'nin. Savunmada geçen hafta Koli'yi almıştık. Gol attı. Ondan önceki haftalarda da bir gol atmıştı. E, gollerine devam ediyor. Tabii bu bir yerde kesilecek. Kerem Aktürkoğlu'da bir gol bir asist. Gelelim X G'lere. Bu beşinci haftanın istatistikleri, ilk dört haftada takımlar ne kadar X G toplamış? Tabii bazı takımlar üç maç yaptı. Bazı takımlar dört maç yaptı. Avrupa'ya katılan takımlarımız üç maç yaptı. Bir de Samsunspor'la İstanbulspor maçı iptal olduğu için de onlar da üçer maç yapmış oldu. Fenerbahçe ilk sırada geliyor tabii ki. Hatayspor ilk sırada geliyor fakat son haftalarda düşen bir X G'leri var, onu söyleyelim. Bunun zaten üçü ilk hafta Pendikspor karşısında oldu. Ankaragücü enteresan bir şekilde normal ligde sıralama olarak altlarda olmasına rağmen X G'de üstte. Bu da tabii ki ilerideki ofans attığı oyuncuların iyi olduğunu gösteriyor. Garry Rodrigues takıma katıldı. Morutan takıma katıldı bu sene. Ali Sowe'un bir sakatlığı var, bu hafta oynayamayacak. Karagümrük karşısında yine tabii ki gol bekleniyor Ankaragücü'nden. Toplamda da kırk üç şut çekmişler. En çok şut çeken üçüncü takım şu anda. Kasımpaşa'da en çok şut çeken ilk takım. Bu haftada Alanya deplasmanında olacaklar. Listenin en sona doğru baktığımız zaman da yine İstanbulspor, Başakşehir ve Karagümrük geliyor. E tabii ki Başakşehir'de bir teknik direktör değişikliği oldu. Emre Belözoğlu görevinden ayrıldı. E onun yerine Kayserispor'u yöneten Çağdaş Atan getirildi. Burada tabii ki Başakşehir ilk golünü belki bu haftada atabilir. Ee, İstanbulspor karşısında. İstanbulspor da aynı şekilde gol sorunu yaşıyor. O maçtan e, düşük gol beklentisi var tabii ki. E, Pendikspor, Fatih Karagümrük de listenin diğer altta bulunan takımları. Bir de X G'lere bakalım. Burada yine X G yazıyor ama bu yani takımın kalesinde gördüğü X G. Gaziantep ilk sırada geliyor. Onlar da teknik direktör değişikliğine gitti. Şumudica geldi. E, Trabzonspor bir toparlanmaya girdi geçen hafta ama yine gol yiyorlar. Beşiktaş karşısında da gol yemesi muhtemel. Buradan tabii ki yine Beşiktaş'tan Aboubakar gibi bir isim alınabilir. Ankaragücü az önce en çok X G yakalayanlardaydı. En çok kalesi X G'ye veren takımlar arasında da. Yani Ankaragücü Sivas maçı, yani bu haftaki Gol açısından kısır gözüküyor ama tam tersi olabilir bu hafta. İlginç bir maç olacak. Karagümrük Hatay'da devam ediyor. En sonda da yani en az yakalayan, en az kalesinde pozisyon veren takımlar Beşiktaş ilk sırada geliyor. Bu hafta Trabzon'a karşı yapacak. Ben o yüzden Trabzon tarafından herhangi bir oyuncu almayacağım. Ev sahibi olsa bile. O maç daha çok bir sıfır iki sıfır Beşiktaş tarafına bitebilir. Fenerbahçe geliyor ardından bu haftanın tabii ki Antalyaspor'a karşı banko takımlarından biri. İstanbulspor geliyor. Başakşehir'le yapacaklar. Ama dediğim gibi Başakşehir'de de bir teknik direktör değişikliği oldu. Takıma etkisi bu maç olabilir. Ardından Galatasaray ve Alanya geliyor. Kasımpaşa'ya karşı bu hafta Alanya'dan da alınabilir. Alanya sonuç maçında sanırım birer gol kaydetti. Ee, savunmada kimi alacağını bilmeyenler Alanyaspor'dan e, sağ bek çıkan Hadergjonaj'ı alabilir. Geçen hafta iyi oynadı. Onu söyleyelim. Gelelim kalecilerimize. Birinci Muslera, ikinci Livakovic. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe'den iki kaleciyle bu haftayı tamamlamayı düşünüyorum. Alternatif olarak da Ali Şaşal Vural Sivasspor'da. Adana Demirspor'dan da Ertaç Özbir. E, tabii ki bunlar ilk iki kaleciye göre daha düşük potansiyelli kaleciler clean sheet açısından. Geldik defanslara. Defanslarda Abdülkerim Bardakçı bu sezonun zaten hem ofansif anlamda hem defansif anlamda en çok puan getiren oyuncularından biri olmaya devam ediyor. Gol atıyor, asist yapıyor, clean sheet alıyor. Bu hafta da tabii ki kadromuzun vazgeçilmezi. Osayi Samuel Fenerbahçe'de sağ bekte iyi görev yapıyor. Ofansif anlamda da katkısı iyi. Clean sheet alırsa yanına güzel olur tabii ki. Rodriguez'de bir sakatlığı vardı son maçta. Oynayıp oynamayacağı şüpheliydi. Oynadı. Ama bu maçta da ofansif anlamda takımın zaten en iyi defans oyuncusu. Şu uzaktan etkili şutları oluyor. Bazen gol atıyor. Geçen sezon iki gol atmıştı sanırım. Birini yakalamıştık. Bu sezonda yine denk gelebilir. Ben bu maçta Kevin Rodriguez'in iş yapacağını düşünüyorum. Zaten az önce gösterdik. Pendikspor ofansif anlamda çok iyi değil. Penaltılar yakalıyor genelde. Golü oradan buluyor. Adana Demirspor'un clean sheet alma ihtimali de var tabii ki bu maçta. Defansta yedek olarak tabii ki Guilherme'yi yazdım. Fiyat olarak yedi yirmi beş. Bu haftaya kadar aldığı gol ve asist yaptığı maçlarda zaten kadromuza almıştık. Ben bu maçta da yine ev sahibiler zaten bir gol veya asist Guilherme'den bekliyorum. Clean sheet alma ihtimali de bu hafta tabii ki yüksek Çaykur Rize'ye karşı. Fakat Çaykur Rize'de iyi transferler yaptı. İyi bir takım oldular. İlhan Palut eski takımına karşı oynayacak. Gol de bulabilirler tabii ki. Bol gollü bir maçta çıkabilir karşımıza buradan. Alternatif olarak da Gökhan Sazdağ şu anda tabii ki e, Kayserispor'un transfer yasağını kaldıracak mı? Son saniyeler, son saatler transferde e, hemen imzalanacak mı oyuncularla?
Yani bir karmaşa var. O yüzden bu hafta çok böyle Kayserispor'dan oyuncu tercih etme taraftarı da değilim. E, tabii ki orta sahaya Thiam'ı aldım. E, Koli bu haftanın bu haftanın F P L yeşilli yıldızlı oyuncusu Koli. E, Koli'yi de e, alabilirsiniz. Trabzonspor karşısı hem clean sheet hem de gole katkı anlamında iş yapabilir. Veseli Karagümrük'te sağ bek oynuyor. Onu da kadronuza dahil edebilirsiniz. Orta sahaya geldik. Orta sahada Kerem Aktürkoğlu tabii ki herkesin alacağı bir oyuncu. Geçen hafta on dört puanla bizi mest etti. Dušan Tadic, Dzeko ile beraber iyi anlaşıyorlar ileride. Asist ve gol katkısı tabii ki verebilir. Penaltıları da bazen kullandığı oluyor. Kaçırmıştı zaten bir penaltıyı. Yusuf Sarı milli takımda da görev aldı. Yusuf Sarı Adana Demirspor'un sağ kanatta etkili oyuncusu. Mehmet Thiam bu hafta skora katkı beklediğim Gaziantep'e karşı en net oyunculardan biri. Kadronuza mutlaka alın bu hafta Thiam'ı. Dediğim gibi Kayserispor'da neler olacağı bu hafta göreceğiz zaten transfer anlamında. Haftaya daha rahat karar verebileceğiz. Carlos Eduardo yedekte Alanyaspor yedi yetmiş beşlik fiyatıyla kadronuzu alabilirsiniz. Bu hafta forvette de bir belirsizlik var. Diğer forvet sakat Alanya'da, adını unuttum. Bu hafta Eduardo'nun forvet olarak çıkma ihtimali de var. Yeni forvet de aldılar. Direkt o da çıkabilir. Ama Eduardo bu hafta önemli bir görev üstlenecek. Yani hücum hattında ve Kasımpaşa'da gol yiyen bir takım. Tüm maçlarda herhalde gol yediler. Bu dört maçın üçünde gol yedi Kasımpaşa. Yani bu maçta da yeme ihtimali fazla. Alternatif olarak da Enis Bardi geçen haftanın sürpriz ismi. Cicaldau Konyaspor'dan yine kadronuzu alabilirsiniz. Samu Saiz bu haftanın F P L yeşilli yıldızlı oyuncusu. Samu Saiz Sivasspor'dan kadroma e, dahil edebileceğim ilk oyuncu diyebilirim. İstanbulspor'dan da Jackson. Forvet olarak Icardi ile başlıyorum. Kaptanım tabii ki bu hafta. Yedeğine kimi koyacağım? Edin Dzeko. Bu hafta kaptanlığı bu şekilde kapatabilirsiniz. Icardi ve Dzeko'dan birini mutlaka e, kaptan yapın. Çikaleşi e, yedeğinde. Çikaleşi olacak. Yine sekiz milyon fiyatıyla uygun bir oyuncu. Konyaspor'da e, sanırım dört maçın üçünde skora katkısı var. Bu anlamda da yararlı oluyor. E, Niang Adana Demirspor'da e, N D I'yi geçen hafta almıştık. Bir sekiz puan almıştı ve transfer oldu ardından. E, bu hafta da onun yerine Niang kadroda olacak. sekiz milyonluk fiyatıyla Niang'ı kadroya dahil edebilirsiniz. E, bir maç izleyebildik sanırım e, tam olarak ve o maçta da iyiydi yani. Skor üretemedi ama iyiydi. Alternatif olarak Serdar Dursun artık Karagümrük'te yavaş yavaş ilk on birde başlama ihtimalini görüyorum. Hatayspor karşısı Hatay'da dağınık oynuyor. Bir ihtimal skora katkı verebilir Serdar Dursun. Aynı maçtan yine Strandberg de yine kadroya alınabilir. Yine F P L yeşilimiz Aboubakar, yıldızlı oyuncumuz. Eğer birini çıkaracak olsam tabii ki Aboubakar'ı alacağım kadroya. Fakat o maç birazcık kısır geçme ihtimali var. Yine aynı maçtan Onuachu veya Enis, aynı maçtan Onuachu veya Enis Destan da yine alınabilir. Enis Destan'ın son iki maçta sanırım golü var. Onuachu da iyi bir oyuncu. Onu da izleyeceğiz bu hafta. Bu hafta birazcık zaten oyuncuları izleme haftamız olacak. Onu belirtelim.
Teknik direktörlükte Okan Buruk'u yine tercih edeceğim. Haftalardır yanıltmadı. Ee, son olarak futbol kahinine de bakalım. Futbol kahininde Konyaspor Rize maçında Konya, Kayserispor Gaziantep maçında Şumudika'nın gelmesiyle Gaziantep'te bir şeyler değişebilir. Kayserispor'da teknik direktör değişti. Bu maçta ortada bir maç olarak görüyorum. Ama ev sahibi Kayseri'ye verdim. Adana Demirspor Pendik maçında Adana Demirspor bu maçı kazanır. Galatasaray Samsun maçında Samsun bir sürprize imza atmazsa Galatasaray bu maçı rahat kazanacaktır. Fenerbahçe Antalya maçında Fenerbahçe kazanır. İstanbul'da Başakşehir'in maçında da buradaki tercihim Başakşehir oldu ama bu maçta ortada şu anlık. Ee, bakalım Çağdaş Atan'ın takıma etkisi nasıl olacak onu henüz görmedik. Trabzonspor Beşiktaş maçında da Beşiktaş'tan yanayım. Alanya Kasımpaşa maçında Alanya'nın üstünlüğü bence daha ağır basıyor. Sivasspor Ankaragücü maçında da Sivasspor ama Ankaragücü burada bir sürprize imza atabilir. Maç berabere de bitebilir. Yine bir berabere bitebileceği ihtimali fazla olan takımda Fatih Karagümrük Hatay. Burada da Hatay'a verdim. Hatay biraz daha ofansif anlamda iyi. Yani üstünlük kurabilir gibi gözüküyor Karagümrük'e karşı. Karagümrük henüz ofansif anlamda beğendiğim bir takım değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da önemli bilgiler paylaşıyorum maça doğru. E, maç esnasında. Yorumlarınız olursa da tabii ki bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Takip etmeyi de unutmayalım. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.